Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Google Chrome'da Zoom nasıl indirilir onu detaylıca size anlatacağım. İsterseniz videoya geçelim. Hemen bir iki kere yenilememizi yapıyoruz. Sonra Zoom'a giriyoruz. Google'da Zoom gezgin, Allah Allah ya. Zoom gezginler yazıyoruz. Zoom gezginler en üstteki şuraya bakın. Şuraya tıklıyoruz. Zoom 5.4.9 indire tıklıyoruz. Şu köşede hemen iniyor görüyorsunuz. Allah'ım şunlar da reklamlardan gıcık kapıyorum ya. Bakın karşınıza çıktı. Çalıştıra basıyoruz. Can can çıkıyor. Sonra bu dolacak. Arkadaşlar çarpıya basmayın sakın. Sonra doldu. Sonra şuradan çıkıyoruz. Sonra hemen karşınıza Zoom çıkıyor zaten. Sonra bilgisayara gelin arkadaşlar. Sonra zaten bu buraya çıkıyor arkadaşlar. Siz de buradan artık canlı derslerinize girebilirsiniz. İyi günler. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Abone ve like atmayı, yorumlara yorum yazmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.